Efendim merhabalar, iyi günler diliyoruz. Kobilife YouTube sayfasındasınız. YouTube kanalımızdaki yayınlar olanca hızla devam ediyor. ALBOX Mutfak'tayız. ALBOX Mutfak'ın yönetim kurulundan e, Sayın Olgun Sağlam Beyefendi ile beraberiz. Bize ALBOX Mutfağı yaptığı çalışmaları, üretimlerini, modayı, trendi hepsini konuşacağız, anlatacak. Sayın Olgun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Beyciğim.
Şeref verdiniz. Efendim bize biraz ALBOX Mutfak'tan bahsedin. Ne zaman, nerede, nasıl kuruldu, neler yapıyoruz, hangi işleri yapıyoruz? Buyurun lütfen.
Hay hay, sizler de hoş geldiniz. ALBOX Mutfak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kuruldu. Aslında bizler üçüncü kuşak şirketi devam ettiren yöneticileriyiz. Dededen babaya, babadan bizlere devam eden aile şirketi dediğimiz ve geçmişten bugüne gelene kadar da işin gerçek manada mutfağından gelen firma yöneticileriyiz. Bizler memleket Karadeniz, Trabzonlu olmamız münasebetiyle bizlerde çok fazlaca mobilya sektörüyle ilgili sektör içerisinde meslektaşlarımız var. Bizler de bunlardan bir tanesiyiz. Aile şirketi olmamız münasebetiyle geldiğimiz süreçte az önce bahsettiğimiz gibi dededen babaya, babadan bizlere devam eden bir süreç.
Efendim işin mutfağından gelip mutfak mobilyalarında da çok güzel işler ortaya çıkarıyorsunuz. Harikasınız. Peki ALBOX Mutfak neler yapar? Modayı nasıl takip ediyorsunuz? Modaya nasıl yön veriyorsunuz? Ben diyelim ki bir müşteriyim, geldim size. Benim doğru bildiğim yanlışlar var mı? Bana nasıl çözüm, partner ortaklığı yapıyorsunuz? Biraz da bunlar hakkında bahsedelim lütfen.
Tabii ki e, sektörde değişen, trend olan çok fazlaca ürün var ama bu trendlerin gerçek manada uygulanabilir hale gelmesi ciddi bir ekip işi. Bizler de bünyemizde bulundurduğumuz altı tane beyaz yaka diye tabir ettiğimiz mimar arkadaşlarımızla beraber ciddi manada Ar Ge'ye önem veren, bu trendleri takip eden, sadece Avrupa'da değil dünyadaki trendleri takip eden bir hem yönetim hem mimar kadrosuna sahibiz. E, tabii her hazırlanan proje aslında uygulanabilir olmaya da biliyor. Bizler bunu uygulanabilir hale getirmemizdeki en büyük faktörlerden bir tanesi sohbetimizin başında konuştuğumuz gibi üretimden gelen, yani üçüncü kuşak üreticiler olarak bunları bir noktada üretilebilir hale getiriyoruz. Tabii bunda el emeği de var. Teknolojinin faydalarından, teknolojinin nimetlerinden de faydalandığımız noktalar var. C N C diye tabir ettiğimiz makinelerde ama bunun yanında bir o kadar da işçilikle ilgili de ustalarımız maharetli ellerden çıkan güzel ürünlerimiz de var. Biz bu ürünlerimizi tabii Türkiye'de Ar Ge'sini oluştururken İtalya'dan, Almanya'dan, Amerika'dan ve İngiltere'den referanslarla bu işleri yapıyoruz. Neden?
Çünkü dünya ne kadar büyük görünse de bir o kadar da küçük aslında. O küçük noktada her bir noktaya temas edebilmemiz için oradaki ihtiyaçları biliyor olmamız lazım. Bizler sahada bizzat o alanda gidip yerinde piyasa araştırması yaparak aslında o ihtiyaçlara cevap vermeye çalışan firmalardan bir tanesiyiz.
Harikasınız. Peki e, ALBOX Mutfağın mesela önümüze on yıllık, yirmi yıllık bir projeksiyon koyarsak, yirmi yıl sonra, on yıl sonra ALBOX Mutfak olarak hedefleriniz, kendinizi nerede görüyorsunuz? E, bu anlamdaki projeleriniz, yatırımlarınız nelerdir? Biraz da bunlardan bahseder misiniz lütfen?
Hay hay Ahmet Bey. İnsan hayal etmeli. Hayal ettiğimiz çokça şey var aslında. Bunları belli noktada bazılarını gerçekleştirdik ama hayal sonsuz olmalı ve ulaşılabilecek kadar maksimumda hayal gücümüzün geniş olması gerekiyor. Bizler e, ülkemizde kırılmaz cam diye, hatta dünya literatüründe de kırılmaz cam diye e, temsil edilen bir kapak üretimi yapıyoruz. Almanya'da bir firmayla ortak çalışıyoruz ve Türkiye'de kırılmaz cam diye adlandırılan ürünü Türkiye'deki distribütörüyüz. Bunu üreten kapak haline, yani mutfaklarda ve mobilyalarda kullanılabilir hale getiren tesise sahibiz. Bu ülkemiz için çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Bununla birlikte her ülkenin kendi içerisinde değişkenlik gösterdiği gibi bizim ülkemizde de aslında değişkenlikler var. Bulunduğumuz coğrafyaya göre ürünler üretmemiz gerekiyor. Bizler bunları yaparken hem içerideki dinamiklerimizle hem de dışarıdaki aldığımız o bilgilerle beraber ülkemizde bilinir ve dünyada bilinir bir marka olmaya gayret ediyoruz. Bu hedeflerimiz doğrultusunda aslında bunu maalesef ki diyeceğim ama dünyada bilinir bir mutfak markamız yok. Bizim hedefimiz dünyada bilinir, kalıcı olmuş bir marka olmak. Biz şu an dünyanın altı noktasında franchising olarak e, bizlerle beraber partner çalışan firmalara sahibiz. E, bu firmalarla beraber dünyanın altı noktasında devam ediyoruz. Ülkemizde de iki bin yirmi bir sonu itibariyle altı bayi ile yılı kapatmayı planlıyoruz. E, bizler kapasitemizin yüzde yetmişini geçtiğimiz yıl yarısından sonra, ikinci yarıda diyebilirim. Bu yılda e, ilk yarısında yüzde yetmişini aslında ihracatla kapattık. E, ve kapasitemizi de aslında bir önceki yıla oranla yüzde elli de arttırarak biz bunu gerçekleştirdik. Pandeminin negatif etkileri olduğu gibi pozitif etkileri de var aslında. Bizler bu manada e, tabii bugün bu cümleyi kullanırken pozitif mana bizde negatif bir e, şeyi çağrıştırıyor ama sektör olarak biz pozitif manada etkilenen bir sektörüz. yüzde yetmişimizi biraz önce söylediğim gibi aslında ihracata kapatmış bir firmayız. Ve bulunduğumuz noktalarda aslında o el emeğiyle ve teknolojiyle birlikte oluşan görsel manadaki mutfakları şu an diye partnerlerimizle beraber dünyanın altı noktasında sergiliyoruz ve bundan da çok mutluyuz ve bunu da daha da e, çoğaltarak aslında önümüzdeki yıla bunun üzerine yine altı e, ülke koyarak aslında toplamda on iki ülkeye çıkmayı yirmi, iki bin yirmi iki yılında arzuluyoruz.
Harikasınız. Peki ben şöyle bir e, olaya şahit olmuştum. Bunu biraz daha siz bu işin uzmanı olduğunuz için e, sizden dinlemek isterim. Şimdi çok böyle projeli bir lüks segmentteki bir konuta e, gidiliyor. Orada mesela fiyatlar da üç aşağı beş yukarı aynı. Konuttan ev alacak kişiler mesela şunu demişlerdi. Ya e, gördünüz mü mutfaktaki mobilyalar ne kadar harika. Çizgiler, dokunuşlar ne kadar yumuşak, estetik. E, artık biraz daha konutları da satan, konutların da değerine değer katan o içinde kullanılan mimari, mutfak malzemeleri vesaire bunlar değil mi? Biraz da bunlardan bahsedin lütfen.
Tabii yani bir evin makyajı aslında mutfağıdır ve kapısıdır, boyasıdır ve parkesidir. Ahşap olmayan nokta aslında tabiri caizse çıplak bir alandır. Bu alanları donatmanın, giydirmenin bir yolu da aslında mobilya ile oluşuyor. Bir mobilya mevcut konuta, bulunduğu alana yüzde elli artı değer katabilecek e, yapıya sahip aslında. Bu mimari dokunuşlarla, özel ürünlerle beraber bulunan alanı ve konutu ekstra bir karlılık oranıyla aslında hem satışını sağlamakta kolaylık sağlar hem de alıcının ihtiyaçlarını karşılama noktasında özelliklere sahip olduğu için de her iki tarafı da mutlu edecek ve tatmin edecek noktada güzellikler sağlıyor.
Evet, çok güzel. Peki sizin böyle çalıştığınız önemli projeler var mıdır ya da çalışacak mısınız, düşünüyor musunuz böyle konut anlamında?
Tabii şimdi şöyle ki dönem dönem özel projelerde bizzat olmak istiyoruz. Bazı projelerde süreç itibariyle bazen olmadığımız, olmamayı arzu ettiğimiz noktalarda mutlaka oluyor. Projeleri seçmek belli bir noktada marka değerinizi arttırdığınız sürece proje seçebiliyorsunuz. Bizler olabildiğince maksimum hem bize hem de projeye fayda sağlayacak projeleri tercih etme arzusundayız. Yurt dışında da oldu bu. Mutfak e, çok değerli aslında bireye e, direkt işaret eden ve bireyi mutlu eden. Ama genel manada kullanımı açık, genel kullanımı açık yerlerde de, otellerde de mesela bizlerin ciddi üretimleri var. E, Rixos, e, Marriott ve benzeri e, otellerin şarap kavlarını üretmiş bir firmayız. Evet, bunlar geçmişte isim olduğu için söylüyorum. Soçi'de iki bin on iki yılındaki kış olimpiyatlarında firmamızın üç tane e, otelde yapmış olduğu ahşap işleriyle beraber ve e, şarap kavlarıyla beraber çok güzel projelerde yer aldık. Bundan sonra da hem belirlediğimiz hem de e, önümüze gelecek olan bazı projelerde tabii ki bizler de olmayı planlıyoruz. Ama bugün itibariyle daha sözleşmesi olmadığı için şu projede varız demem pek doğru olmayabilir.
Evet, çok güzel. Peki şimdi bizi izleyenler hep şunu da merak edecektir. Onlar adına da ben bir soru sorayım. ALBOX mutfağı insanlar niçin tercih etmeli? ALBOX mutfak müşterilerine hangi katma değerleri sunuyor? Bu anlamda rakiplerinizden ayrıldığınız yönler neler oluyor? Biraz da bunlardan bahsedin lütfen.
Tercih sebepleri aslında insanın kullanımına göre değişkenlik gösteriyor. Ne kadar mutfakta kadınlar var desek de artık erkekler de mutfakta. Bunu unutmamamız lazım. Bu pandeminin de bize bıraktığı aslında bir hayat yaşam tarzı oluştu. Erkekler ne kadar çok mutfakta olursa o kadar daha çok fazla aslında dijital ürünlere ihtiyaç olduğunu gördük ve taleplerin bu manada arttığını hissettik. Bizler hareket eden alta aşağıya ve yukarıya çıkmayı sağlayan alt dolap modülleri oluşturduk ve aynı şekilde üst dolap modülleri de bu manada oluşturduk. Çekmece içerisinden çıkan tabletler, bütün e, mutfak modülünü kontrol eden ses sistemi olarak kullanabildiğimiz, e, yeri geldiğinde YouTube'dan bir video izleyip yemek tarifi alabildiğimiz ya da bulunduğumuz anda maç seyredebileceğimiz, ki şu an Avrupa Şampiyonası var, oturduğu alandan bir maç seyredebileceği ve ailesiyle beraber mutfaktayken bunları yapmak çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. Malumunuz pazar günleri evdeydik. Artık bu yasak kalktı ama evde ne kadar maksimum derecede aileyle beraber vakit geçirebilirsek o kadar daha mutlu oluyor insanlar. Bizler de bu manada kırılmaz camlar aslında çok önemli. Unutmayalım ki ülkemiz ve bulunduğumuz bölge Marmara bölgesi bir deprem bölgesi. Kırılmayan cam aslında ne kadar değerli olduğunu şöyle ifade edebilirim. Cam efekti hem görsel manada zenginlik hem de kullanım açısından aslında bize kolaylıklar sağlıyor. Antibakteriyel olması münasebetiyle, belli bir noktada yanmazlık özelliği olması münasebetiyle. Deprem esnasında mesela bu camların hiçbiri kırılmıyor. Yani etrafında ya da o alan içerisinde yaşayan insanlara zarar vermeyecek bir maddeye sahip. Dolayısıyla bunun çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun üzerinde de ciddi bir araştırma ve Ar Ge oluştu aslında. Bu Ar Ge sonucunda da bu bahsettiğimiz cam kapak segmentimizi, kristal diye tabir ettiğimiz cam kapak segmentini oluşturdu. Bizleri neden tercih etmelerinden bir diğer konu da aslında e, antibakteriyel tezgahlarımız var. Ve belli bir noktada mutfak aslında çoğu zaman ateşle olduğu için riskli bir ortam da kabul edilir. Yangının olasılığını aslında mutfaklarımızda daha fazla yaşarız. Bir salondan ziyade mutfakta yangın olasılığı daha fazladır çünkü ocak var. Antibakteriyel tezgahlarımızla beraber aslında yanmaz tezgahlarımız da oluştu. Lokal alanda yanan, yangın oluşmasına sebebiyet olacak herhangi bir materyalin olduğu noktada yanıp etrafına zarar vermeden sönmesini sağlayan tezgahlar var. Bunlar evin içerisinde çok fazla zaman geçirmeye başladığımız için aslında konfor alanlarımızı da genişletmiş oldu. Bu manada Albox'ı tercih etme sebeplerimizden bir tanesi de bu olmuştur.
Evet, harikasınız. Ee, aslında bizim soracağımız sorular üç aşağı beş yukarı bunlar. Bizim sormadığımız, sizin böyle dile getirmek istediğiniz konu ya da konu başlıkları varsa onları da son olarak sizlerden alalım lütfen.
Hay hay, teşekkürler. Yani bizler önü açık bir sektörün içerisindeyiz ve bizler Türkiye'de marka olmaktansa dünyada marka olmayı tercih ediyoruz. Bunun için ülkemizde zaten belli bir noktada varlığımız hissedilir seviyede. Ama biz bunu daha yukarıya, aslında ülkemiz için daha yukarıya taşıyabilmek adına ciddi çaba sarf ediyoruz. Dünyada mobilya ihracatında dokuzuncu sıradayız. Bu neden beşinci, beşinci sırada olmayalım diye bizler de hem yatırım yapıyoruz hem bu çaba için ciddi manada efor sarf ediyoruz. Bu çabanın arkasında durabilmek adına. Makine parkurumuzu genişletmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi beş yılına kadar on beş milyona kadar bir yatırımımız var. Nasip olursa bunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. İlk etapta planladığımız beş milyon değerindeki yatırımımızı zaten gerçekleştirdik. iki bin yirmi birin zaten ilk, şey, ikinci çeyreğinde özür dilerim. Bunu neticelendirmiş olduk. iki bin yirmi beş yılına kadar da arzumuz bu on beş milyonluk yatırımımızı yapıp ciddi manada ülkeye katma değerli ürünler üretip ve ihracatını sağlamayı arzu ediyoruz. Bunun için bizler, ekibimiz hazırız. Bunun için de ciddi manada efor sarf ediyoruz. E, sektörde biz ve bizim gibi firmaların çalıştığını da biliyoruz. Bu ülkemiz için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Umarım ki bundan on beş ve yirmi yıl sonra dünya genelinde ALBOX markası bilinecek ve ülkemiz için çalıştığı için bütün sektördeki bulunan sektördaşlarımız aslında belki bir noktada onlara öncü olacağız. Bizden sonra gelecek olanlar da dünyada bir marka var ve bunun yanında ikinci, üçüncü, dördüncü marka olmak için de çalışan bir sektörümüz olacağını umut ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz, çok önemli bilgiler verdiniz bize. Ee, sevgili seyirciler, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın lütfen. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz bizler de.